Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum müslimûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haysumâ kunt. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Çok kıymetli ve muhterem cemaat-i müslimin, Ramazan-ı Şerif ayının gelmesi münasebetiyle bugünkü dersimizde inşallah takva konusunu işlemiş olacağız. Zira Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede oruçla ilgili olmak üzere Estağfirullah, Bismillah, Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezine min kablikum leallekum tettegûn buyururken, gerek bize gerekse bizden önceki ümmetlere orucun farz kılmasının hikmeti olarak takvaya ulaşmak gerektiğinden bahsediyor. Umulur ki takvalı olursunuz buyuruyor. Tabi takva söz konusu olduğu zaman öncelikle takvanın ne olduğunu iyi bilmek, iyi anlamak ve bu doğrultuda hareket etmenin önemi ortaya çıkıyor. Takva genel anlamda mümin insanın Allah'ın emir ve yasaklarına uyma konusunda titizlik göstermesi, yaşantısının her safhasında ölçülü ve tutarlı, dini hükümler karşısında duyarlı olması anlamına gelmektedir. Bu noktada Hazreti Ali Efendimiz takvayı tarif ederken, takva Allah'tan korkmak, Kur'an ile amel etmek, aza razı olmak ve göç gününe hazırlanmaktır buyuruyor. Yine Übey bin Ka'b Hazreti Ömer'e takvayı tarif ederken, sen hiç dikenli yolda yürümedin mi diye soruyor da Hazreti Ömer yürüdüm deyince dikenli yolda yürürken nasıl hareket ettin diye soruyor. O da paçalarımı sıvayıp dikenlere basmamaya gayret ettim diyor. İşte takva budur diyor Übey bin Ka'b Hazreti Ömer'e. Yani bizim de günlük hayatımızda bu hayatı yaşarken Allah'ın çizdiği çerçevede hareket etmek ve Allah'ın çizdiği sınırlara dikkat ederek günaha, yanlışa, hataya düşmeme noktasında azami derecede gayret sarf etmek gerektiğini biz buradan anlamış oluyoruz. Tabi alimlerimiz genel olarak takvayı üç kategoride değerlendiriyorlar. Bunlardan birincisi, insanın ebedi azaptan kendini korumak için Allah'ı inkar etmekten ve ona ortak koşmaktan sakınmasıdır diye tarif ediyorlar. Yani öncelikle sağlam bir inanca sahip olmak. Zira inne şirke le zulmün azim. Şirk, yani Allah'ın hakkını Allah'a verilmemesi en büyük zulümdür. Birinci derecede bundan uzak durmak gerekiyor. İkinci olarak büyük günah işlemekten ve küçük günahlarda ısrar etmekten uzak durup farzları yerine getirmek diye tarif ediliyor. Üçüncü olarak ise kalbi haktan alıkoyacak her şeyden uzak durup gönlü tamamen Yüce Mevla'ya bağlamaktır ki bu mertebenin tabi üst sınırı yoktur az cemaat-i müslimin. Bu noktada Allah-u Teala Ya eyyühellezine âmenüttekullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslimûn buyururken bize ey iman edenler, Allah'tan ona yaraşır, yaraşır şekilde korkunuz ve ancak Müslümanlar olarak can veriniz buyuruyor. Demek ki Allah'a yaraşır şekilde, onun ilahlığına yaraşır bir şekilde hareket etmek gerekiyor ki bu noktada yine bir başka ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَسْتَدَعْتُمْ, o halde gücünüzün yettiği kadar Allah'tan korkun buyuruyor. Bunun da yolunu bize tarif ederken ayet-i kerimenin devamında وَاسْمَعُوا, Allah'ı dinleyin, ve ati'u, Allah'a itaat edin, ve enfiqû hayran li enfusikum, yine kendiniz için hayır hasanatta bulunun, infakta bulunun diye Allah'tan hakkıyla korkmanın yolunu da aslında bize göstermiş oluyor. İşte bu durum böyle olduğu içindir ki bizler öncelikle Yüce Rabbimizin talimatlarına kulak vereceğiz. Kulak vermek yetmeyecek. Aynı zamanda dinlediklerimizi, öğrendiklerimizi hayata geçireceğiz. Allah'a itaat edeceğiz ve yine kendimiz için infakta bulunacağız. Özellikle cemaat-i Müslümin içinde bulunduğumuz bu sıkıntılı süreçte infak konusunun önemi zaten ayrı bir sohbet konusudur. Kur'an'a baktığımız zaman aziz cemaat-i Müslümin, tabi peygamberlerin öncelikle ortak hedefinin insanları takvalı kılmak olduğunu görüyoruz. Nitekim peygamberlerin hitaplarına baktığımız zaman ele tettegûn diye Şuara suresine bakıyoruz. Nuh Aleyhisselam'ın, Hud Aleyhisselam'ın, yine Salih Aleyhisselam'ın, Şuayb Aleyhisselam'ın hepsinin öncelikle toplumlarına göndermiş oldukları kavimlere ele tettegûn, sakınmaz mısınız diye hitapta bulunduklarını görüyoruz ki öncelikli olarak Allah'ın emrine riayetsizlikten toplumları, muhataplarını sakındırmak olduğunun İşaretini biz buradan anlamış oluyoruz. Yine Allah-u Teala da sizden önce kendilerine kitap verilenlere de size de Allah'a karşı gelmekten sakının diye tavsiye ettik buyuruyor bir başka ayet-i kerimede. Şimdi niçin peygamberler toplumlarını takvaya davet ediyorlar? Çünkü kalbine takva duygusu yerleşmiş olan insandan hiç kimseye zarar gelmez. Çünkü her an Allah'ın kendisini gördüğü, her an kendisinin yapıp ettiğini bildiği şuuruyla, ki buna ihsan şuuru deniyor. Her ne kadar Allah'ı sen görmüyorsan da Allah seni görüyor. İnancına sahip olmak insanın bütün hayatını şekillendiren en güzel ahlaki kıvamdır diye bunu tarif etmek durumundayız. İlahi emirler takvayı gerçekleştirmek için ve insan kalbine çıkmayacak şekilde kökleştirmek için farz kılındığını yine biz biliyoruz. Sohbetimizin başında ifade ettiğimiz gibi Ramazan-ı Şerif ayında tutacağımız oruç bizim takvalı olmamızı sağlayacak. Yine kurban kesiyoruz. لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Sizin kestiğiniz ne kurbanların eti ne kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşacak olan şey sizin samimiyetiniz, takvanızdır buyuruyor Allah-u Teala. Yine insanların birbirine karşı üstünlüğünden bahsederken de öncelikle Allah-u Teala buyuruyor ki اِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ ذَكَرٍ وَاُنْثَى وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا اِنَّ اَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللّٰهِ اَتْقَاكُمْ. Yani biz sizi bir kadın ve bir erkekten yarattık ve kabilelere ayırdık. Fakat sizin ne erkek olmanız ne kadın olmanız, ne de herhangi bir kabileye, topluma ait olmanız sizin üstünlüğünüz, üstünlük sebebiniz değildir. Sizin Allah katındaki en üstün olanınız, Allah'ın emirlerine riayet konusunda en hassas davrananınızdır buyuruyor Yüce Rabbimiz. Şimdi tabii ki takvalı olmak konusunda aynı zamanda bizim birbirimize de destek olmamız icap ediyor. Ve teavenu alel birri ve takva. Bakın, takvada ve iyilikte yardımlaşın buyuruyor Allah-u Teala. O bakımdan bizler her birimizin varsa bir yanlışı bunu düzeltmek durumundayız. İyilikte, güzellikte, takvada yardımlaşmayı Allah-u Teala bizlere tavsiye ediyor. Yine bununla birlikte Kur'an'a baktığımız zaman biz Kur'an'ın da ancak takva sahipleri için bir hidayet kaynağı olduğunu hüdel lil muttaqin. Daha hemen Bakara suresinin ilk ayeti kerimesinde bu mesajı da aslında almış oluyoruz. İşte bu sebeple aziz cemaat-i müslimin gerek bizim bu dünyadaki mutluluğumuzun, gerekse ahiret hayatındaki mutluluğumuzun yolu nereden geçiyor? Takvalı olmaktan geçiyor. Ve men yettegillâhe yec'al lehu min emrihi yusra. Dünyadaki işine kolaylık isteyen takvalı olacak. Yine ummadığı yerden rızıklandırılmak isteyen takvalı olacak. Ayet-i kerimeyle Allah-u Teala bunları bize vaat ediyor, bildiriyor ve bizlere de düşen bu vaade inanıp o doğrultuda hareket etmektir kıymetli dinleyenlerimiz. İşte bu böyle olduğu içindir ki اِنْ تَتَّقُ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَكُمْ فُرْقَانًا, bakınız, yani hakkı batıldan ayırt etme, yani firaset sahibi olma imkanını bize takva duygusu veriyor. Böyle olduğu zaman inşallah bizler Allah'ın emirlerine sıkı sıkıya riayet etmek suretiyle Allah'ın her an bizi gördüğü ve görmekle kalmayıp yapıp ettiğimiz her şeyi kayıt altına alındığı bilinciyle hareket edersek biz inşallah o zaman hem bu dünyadaki hem de ahiretteki saadeti, mutluluğu, huzuru yakalamış olacağız. Peygamber Efendimizin duasıyla bugün dersimizi bitirmiş olalım. Peygamberimiz buyuruyor ki, nefsime takvasını ver ya Rabbi diye niyazda bulunuyor. Bizler de aynı şekilde Yüce Rabbimizden nefsimize takvayı ihsan etmesini niyaz ediyoruz. Bugünkü dersimizi bitirmiş oluyoruz. Lillahi Fatiha.